Alerjik kuru öksürük, alerjiyi meydana getiren nedenleri uzaklaştırmak ve o hastalığın tedavisiyle düzelir. Özellikle verilecek tek bir ilaçla ortadan kaldırılması mümkün değildir. Alerjik kuru öksürüğü yapan nedenler ya alerjik rinittir, yani alerjik nezledir veya alerjik bronşit veya astımdır. Bu durumda hastalığın ilk safhasında kuru öksürük nöbetler halinde olurken daha sonra ilerleyen günlerde balgam meydana gelmeye başlar, nefes boruları azıcık gevşer ve o balgamı atmaya başlarken ıslak bir öksürük meydana gelir. Dolayısıyla alerjik kuru öksürük devamlı devam eden bir hastalık değildir. Bir sürecin ilk etabında, etabında görülen belirtilerdir. Tedavisinde yapılacak şeyler ilaçtan önce etkenin uzaklaştırılmasıdır. Alerji genetik bir hastalıktır ve nefes borularının bir özelliği, bir huyudur. Fakat bunu tetikleyen başka etkenler bulunmaktadır. Bu tetikleyicilerin başında sigara dumanı, kimyasal maddeler, hava kirleticileri, egzoz gazları gibi çevremizdeki olumsuz etkenler, ani sıcak soğuk değişikliği, mevsim değişiklikleri hastalığı uyaran nedenlerdir. Bazı kişilerde alerjiye bağlı e, bazen alerjenlerin uyarması da meydana gelebilir. Bu durumda bilinen bir havadan alınan, solunan bir alerjen var ise bunun da çevreden uzaklaştırılması gerekmektedir. Sigara dumanı en önemli etkenlerden biridir. Evde asla sigara içilmemesi, başka odada dahil çok önemlidir. Bu balkonda içilmemesi de önemlidir. Çünkü kapıyı açıp kaparken balkondaki sigara dumanı da içeriye girebilmektedir. Ayrıca sigara içilen bir ortama daha sonradan girilmiş olması bile ikinci el, üçüncü el sigara dumanına maruz kalmayı birlikte getirir ki bu da hastalığı uyaran etkenlerden biridir. Havanın aşırı kirli olması ki e, yaşadığımız birçok kentte Türkiye'de ölçülen e, hava kirliliği dereceleri sağlıksız bir ortamda yaşadığımızı göstermektedir. Bu nedenle bu ortamlardan da uzaklaştırmak, temiz havada yaşamaya çalışmak, mümkün olduğu kadar trafiğin az yoğun olduğu yerlerde bulunmak gereklidir.